birinci bölümden sorularımız vardı. Buyurun. Efendim ilk dinleyicimiz bu gündeme geldi. Mesela Diyanet de sormuş Diyanet'in verdiği cevap da doğru. Bazen buna itiraz edenler oluyor falan. E, şimdi Hanefi mezhebinde fıtra ve fidye. Bir kavle göre peşin verilebiliyor. Yani Ramazan Şerif girmeden önce verilebiliyor. Evet. Ama Maliki ve Şafii mezhebinde verilmiyor. İmam Şafii Hazretleri Ramazan-ı Şerif önce olmaz buyuruyor. İmam Malik Hazretleri de bayramdan önce verilmesi lazım buyuruyor. Peki Hanefi mezhebinin diğer kavli, diğer kavli diğer İmam Şafii ve İmam, İmam Malik Hazretleri'nin buyurduğu gibi hatta İmam Malik Hazretleri'nin buyurduğu gibi yani bayram namazından hemen önce verilmesi evla olanı. Peki böyle zaruri durumlarda, böyle afat durumunda veyahut da böyle bir afat olmamış olsa bile ya bakarsın fakir, e, fakirdir ihtiyacın, Ramazan-ı Şerif'te giriyor, girmeden önce. E ya bir şeyler alsın, şey yapsın falan diye götürdün fidyeni. yahut da... E, ...hani bir aylık 52,5 kilo un evet. aldı götürdü bir fakire, verdi mesela. Ya e, ramazan Şerif boyunca işte hamur işi şey yapsın, benzeri şeyler, hamur elinde un var... ...patates, soğan falan varsa yemeğini aynı şekilde şey yapabilir, temin edebilir... ...veyahut da ekmek yapar, onu biz bilemeyiz. E, Götürüp verebilir mi? Verebilir buyuruluyor. Bir kavle göre. Hanefi meselinde. Ama evla olan kavli öbür türlüdür. E, dolayısıyla şimdi böyle bir zaruri durum devreye girdi. Değil mi? Evet. E, mesela bize müracaat eden dinleyicilerimizden e, zekatını da göndermek isteyenler oluyor. Ama zekat kurumu olmaz. Efendim burada diyelim ki devletin resmi kurumu şu anda afat gözüküyor. Değil mi? Evet. E, şimdi Afat koordine ediyor. E zaten diğer yardım dernekleri falan da onun vasıtasıyla oluyor. Diyor. peki nasıl olabilir? E, olabilme şekli ne kadar zekat vereceksin? Mesela diyelim ki Bahattin Bey e, hesapladı yaptı 10 gram zekat borcu zekat tutuyor. Evet. Ha Bahattin Bey Osman Ünlü'yü vekil eder. Zekatımı e, işte altında devrini yapmak için seni vekil ettim diye bilen biri soracak. E Osmanlı bunu biliyor. O da tamam aldım kabul ettim dedi. Bir fakirle altında devrini yaptı. O fakir de bilmesi lazım ama. Evet. O fakir de bilmesi lazım. Altında Allah zaten yardım ediyor. Yani Osmanlı'nın de diyelim ki dışarıda İsmail Sert Bey var. O da bu meseleyi biliyor. Ne oldu? Bunu Allah zaten yaptılar. Ha, o da tuttu bedelini. 10 gram altın bedeli neyse ve götürdü oraya gönderdi. Hani bazılar diyor ki e şimdi e devletin açtığı birçok hesaplar var. Kızılay'ın da var. Bazı dernekler de var. Mesela İhlas Vakfı'nda var. İhlas Vakfı hesap açtı. Afat'la, Afat şeyle, o kurumla şey yapıyor. Erzak da gönderiyor mesela. desem 6-7 tır şeyler evet. gönderdi. E, aynı yardım da gönderdi. Şimdi maddi yardımda da maddi e, yardımda da efendim ben nereye bakacağım bilemiyorum falan filan diye. Ya o zaman İlhan Sıfakı'na girersin. Hesabı zaten açık. Gazetelerde bile geçti o. Evet. İnternet sitesinde. girdiğin zaman a bağış bölümüne şey yaparsın. Orada ne kadar paraya yatırırsın, yatırırsın, tıklarsın. onları gösterdiği hesaba gönderirsin. O hesaplar toplanıyor. Nakdi yardımlar da toplanıyor. İlhan Sıfakı alıyor. AFAD zaten orası koordine ediyor. Aynı yardımlarda, nakdi yardımlarda o şekilde olabiliyor. Yani demek ki e, fıtra fidye e, ve zekat yani günü gelmeden bunları ve ver, ver, verilebilir ancak şart var. Çünkü eee Sâdeti kitabında da açık net bir şekilde yazılı. Mesela fıtranın beş madde var. Buğday, un, kur, hurma, e, kuru üzüm, arpa. Buğday ve undan kişi başına 1750 gram. Eee efendim hurma, arpa kuru yüzüm, kişi başına üç buçuk kilo. Herkes durumuna göre. Hani bazı diyor ki efendim buğday ne yapsın falan. Önünün körünü yapsın. Bunu emreden bilmiyor mu? Fakirlerin de Ramazan-ı Şerif'te vermesi için Cenab-ı Hak Rabbimiz böyle bir kolaylık göstermiş. 1750 gram buğday verdiği zaman o da o sevaba kavuşuyor. Vermesi emir değil fakirin. Tavsiye edilmiş. Evet. Un 1750 gram. E, 1750 mı da e, unun da kalitelisi var. E, şu anda 10 liradan aşağı herhalde un yok, yok. galiba. 10 lirası var, 15 lirası var, 20 liralık var değil mi evet. kilosu? E, bunlardan durumun iyiyse e, yükseğini tercih et. Yok benim durumum daha da iyi. E, kuru üzüme geç. Kuru üzümün kilosu kaç para şimdi? Bilmiyorum da hurmanın kilosunu biliyorum. 200 lira civarında hurmanın kilosu. Ha, ha çok zenginim diyorsun. Tamam hurmadan ver o zaman. 3,5 kilo. E, 200 liraysa, 200 liraysa... E, 300 liraya da hırma var. Tabii, 200 liradan ortalaması. hesap edelim. 2, 4, 6, 7. 700 lira. Kişi başına. 5 kişiyiz. 5'leri olursa 3500 eder, değil mi? Evet. E, buyur ver. Ya o da çok fazlaymış. Ya arkadaş hani buğdayı az gördün. Aha buyur. Vermek istiyorsan. Senin derdin vermek mi? Hani üzüm yemek mi? Bacıyı dövmek mi? Evet. Yani İslamiyet'e saldırmak mı? İslamiyet'e saldırmak bunun niyeti. Hani yardım et. Yardım etmiyor e, tenkit ediyor sadece. Ha bunun derdi aynı şekilde üzüm yemek değil. Ha bunların yani al ha, ne bileyim bunlara e, söz tesir etmez. Hazreti Ali'nin sözü gidiyor hanımı bunları dövmedikçe, bunlar sövmedikçe e, yürüyor ya. Evet. E, öyle bir zaman gelmiyor. Bunlar o cinsten insanlar. Dolayısıyla bunlarla dalaşmak, bunlarla konuşmak, bunlara bir şey anlatmak da uygun değil. Ha Şimdi onu şey yapacağız da neticeye bağlayalım Yani peşin e, Zekat bedelini göndermek istiyorsan Fidye bedelini göndermek istiyorsan Fıtranı göndermek istiyorsan Bilen birisiyle bunun altında devrini yap Evet Ondan sonra gönder Çünkü o zaman e, öbür türlü şey olmaz Mesela zekat diye kağıt para gönderdi Yatırdı hesaba e, Tamam yani hayır olur Sadaka olur Ama zekat borcun duruyor Olmadı onu halletmen lazım